Herkese merhaba gençler, videoya hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, denememizi yaptık. otuz dokuz doğru, sekiz yanlış, yani otuz yedi net şeklinde oldu. Denememizin analizini yaptım. Biraz da yeni plan yaptım. Planlarımdan ve bu analizden bahsedeceğim. Şimdi otuz yedi netin bazıları işlem hatasından dolayı gitmiş. Bazı sorular işlem hatasından dolayı olmuş. sekiz tane soru da bu olasılık, permütasyon, kombinasyon, fonksiyon. Yani yetenek kısmı yok bende. Onlara bakacağım. sekiz soru o şekilde gitmiş. Geri kalan dört sorunu geometriden gitmiş. Yani altmış sorunun on iki sorusunu zaten çalışmadığım yerlerden gelmiş. kırk altı tane de işaretlemişim. on iki tane de bunu katarsak kırk altı, on iki, kırk, elli, elli altı, elli sekiz. Yani böyle bir elli sekiz tane, iki tanesini de direkt yapamamışım, aklıma gelmemiş şeyi. Kuralları falan. Yani bu denemeyi yaptıktan sonra ben şöyle dolandım ortalıkta bir iki saat boyunca. Ya işte o yetmiyor anasını satayım. Yok gidiyorum aynaya bakıyorum. <laughs> Yok bir şeyler yapıyorum falan böyle. Yani modum düştü haliyle kısacası. Sonra biraz e, toparlayamadım kendimi. Dedim bir film izleyeyim. Yüzüklerin Efendisi'ni izledim. <laughs> Yüzüklerin Efendisi'ni bayağı izledim. Sonra sabah kalktım, burada yattım mesela, burada falan eşyalar. Bunlar yatak burada, buraya yaptım. Şurada projeksiyon var, projeksiyonla izledim falan böyle. <laughs> Yani biraz kafa falan dağıtmaya çalıştım. Ee, bu yatakta da P U B G oynadım üç dört saat bugün. Yani biraz kendimi açıkçası toparladım. Yapmam gereken şöyle oldu. yüz tane geometri videosu var. kırk iki tane de e, yetenek kısmı var. on dokuz yirmi tane de sayısal mantık kısmı var. Bende yetenek kısmının notları yok. Bu yüzden gerçel matematiğin kitabını alacağım. Normalde almayacaktım. Ama süreye baktım, hesapladım. Sıkıntı. iki ay öncesinden bitirmeye çalışıyorum konuları. Bu da benim haftalık beş saat geometri konu videosu izleyeceğim. Pazartesi günü beş saat geometri konu videosu izleyeceğim tamamen. Salı günü de iki saat yetenek videosu izleyeceğim. Not tutmayla uğraşmayacağım. Ee, o yüzden kitabını almam gerekiyor. Yani benim aslında bu sınavdan beklentim elli net filandı. Yani elli net yapmayı düşünmüştüm. Çünkü o birader koskoca problemleri bitirdik anasını satayım. E zaten ilk kısımlar okey, sayılar kısmı da okey, problemler okey. Yani değilmiş. <laughs> Şeyleri yapmam gerekiyormuş. Yetenek kısmıyla e, geometri kısmı şart yapmam lazım. Yani hedefim full çekmek direkt. E, başka türlü hiçbir yere giremiyorum. Bilgisayar mühendisliği istiyorum. Daha iyi yani zirve olması lazım. Başka bir ihtimal yok. Yani şöyle Hacettepe falan istiyordum fakat Hacettepe'ye baktım. Birader artık Hacettepe Türkçe çözmemiz de gerekiyor.
Dedim Hacettepe dursun, ben Türkçe girmem. Ee, onun bir tık altı farklı bir yerler artık neresi bilmiyorum. Ee, Hacettepe'ydi direkt zirve hedefim. Onu biraz düşünmem gerekecek. Yani üniversite olarak hedefim küçültmem gerekiyor. Net olarak yine aynı. Net yine aynı. Full. Hepsini full çekeceğiz. Nette, matematikte. Bu yani hedef bu. Şimdi bu on iki tane test sorusu. Yetenek ve geometri kısmı. Bunları bitirdikten sonra yani bir artı altı net daha gelir. Bu konuyu bitirdikten sonra artı altı net daha gelir. otuz dokuz, şey otuz yedi netim var. kırk üç nete çıkabilirim. Yani denemelerim kırk ile elli arasında gel git yapmaya başlar. Şu an otuz beş ile kırk beş arasında gel git yapıyor. Ee, bu, bu videoluk yeter bu kadar. Farklı bir şeyler olursa tekrar video çekeriz. Tekrar yeni denemeler falan yapacağım. Onların sonuçlarını da paylaşırım. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.